Herkese merhaba, ben Elif. Bugün size makyajda kaş sabitlemeden ve kaşları doldurmaktan bahsedeceğim. Başta aslında kaş sabitlemek çok eskiye dayanan bir şey değil. Aslında bu daha yeni yeni ortaya çıkan şeylerden birisi makyajda. Kaşlara şekil vermek ve onları sabit tutmak benim de çok sevdiğim görüntülerden birisi. Kaşları sabitlemeden ben dışarı çıkamayanlardanım. O yüzden size bugün benim de kullandığım kaş sabitleyici ürünlerini, aynı zamanda kaşı nasıl sabitlediğimi göstereceğim. Kaşlarımı sabitlemeden önce bir kaş kalemiyle dolduruyorum. Kaşları doldurmak üzere tabii ki birden farklı ürünler artık ortaya çıkmış durumda. Ama tahmin ediyorum ki en çok kullananlar tabii ki bu ince, şöyle göstereyim. Bu böyle ince kaş kalemleridir ki ben de kaşlarımı doldurmak üzere kaş kalemi kullanıyorum. Bana en güzel ve doğal olanı bunlar geliyor. Tabii bunların yanı sırası böyle ince ince kaş çizmek için kullanılan markörler de var. Bunlar da tabii ki güzel birer alternatif. Ben kaşlarımı her zaman kaşlarımı sabitlemeden önce dolduruyorum ki kaşlarım daha sonra üzerine sabitleyeyim. Çünkü birçok ürün aslında sabitleme ürünü kullanıldıktan sonra kaşların doldurulmasına izin vermiyor. Öncelikle kaşlarımı bir tarayarak boşluklarına bakıyorum ve ona göre dolum yapıyorum. Kaş ürünü seçerken mutlaka kaş renginizin çok önemli olduğunu bilin. Özellikle benim gibi böyle açık renk kaşlarınız varsa açık renkli kalemler kullanmak oldukça iyidir. Ben boşluk gördüğüm yere şekillendirmek adına biraz çizgi yapıyorum. Benim kaşlarımda çok doldurulacak bir kısım yok. O yüzden aşırı derecede bir doldurma gerçekleştirmiyorum. Evet, bu şekilde kaşlarımı doldurdum. Benim için gayet yeterli. Kaşlarım benim şu an bu şekilde gözüküyor. Ben bunu şu an sabitlemek istiyorum. Kaş sabitlemek için de son zamanlarda çok farklı ürünler de ortaya çıktı. Öncelikle şöyle şeffaf kaş maskaraları var. Bunlar, bunlar markalarına göre farklılıklar yaratabiliyor. Yani bunların hepsi çok güzel sabitliyor diyemiyorum ama benim elimdeki ürün e, oldukça güzel sabitliyor. Bence kullanımı en kolay olan ürünlerden birisi de bu şeffaf maskaralar. Çünkü çantanıza atıp götürebilirsiniz. Her zaman yanınızda taşıyabilirsiniz. E, ve sabitlemesi de güzel olduğu sürece hiçbir sorun yaratmıyor. Şöyle hemen bu ürünü kaşlarıma uyguluyorum. Ben kaşlarımı aşırı derecede yukarıya veya yapıştırmayı sevmiyorum. Daha doğal tutmayı seviyorum. Tabii ki o yukarı, aşırı yukarı yaptığımız dönem olmadı değil, oldu. Fakat bence en doğalı bu. Yukarıya doğru hafif yatık bir şekilde taramak, kaş şeklini de bozmamak. Yukarı doğru tarıyorum. Ve son olarak kaşımın şekline veriyorum.
Bu benim kullandığım üründe herhangi bir beyaz kalıntı vesaire yapma gibi bir sorunla karşılaşmıyorum. O yüzden oldukça seviyorum. Fakat biliyoruz ki bazı kaş jelleri kaşların üzerine beyaz e, leke bırakabiliyor. Tabii bu da e, bazen kullanımla da alakalı olabiliyor. Özellikle makyaja hiç başlamamışken kaşları sabitlemek çok önemli. E, fondöten, kapatıcı gibi renkli ürünler kullandıktan sonra kaşların sabitlenmeye çalışması aslında o renkleri e, karıştırmaya sebebiyet verebiliyor. O yüzden ben genelde makyajın ilk adımlarından e, bu kaş sabitleme aşamasını e, kullanmaya çalışıyorum. Buraya bu rimel gibi olanı kullandık. Buraya da bu jel gibi olanları kullanalım şöyle aplikatörüyle. E, bu ürünleri de seviyorum. Bunlar da kaşları iyi sabitliyor. Fakat bunların da çok fazla çeşidi var. Bunları kullanmadan bilmeniz çok mümkün değil. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu kaş ürünlerini böyle direkt batırıp kaşa uyguladığın zaman çok fazla ürün geliyor. O yüzden bunu mutlaka şöyle göstereyim. Fırçaya yedirerek ve kenarından temizleyerek almak önemli. Evet, temizledim. Ve şimdi kaşlarıma uygulama yapacağım. Yine yukarı doğru tarıyorum. Ben açıkçası bu ürünü de sabitlemesini seviyorum. Fakat bu bana çok taşınılabilir, yanımda durabilir bir ürün gibi gelmiyor. Genelde evde yaptığım makyajlarda bu ürünü kullanıyorum. Bu ürünlerin küflenme problemi vesaire yaşanabiliyor. O yüzden hangi markadan aldığınıza da dikkat etmeniz sizin için önemli olacaktır. Ama bana kalırsa şöyle rimel gibi olan kaş jelleri kullanmak çok daha kolay ve rahat. Tabii ki çok sert kaşlarınız olabilir. Çok sert kaşlarınız olduğu zaman kullanmak biraz zorlayıcı olabilir. Bunun için belki laminasyon işlemi yaptırarak, yani kaşlarınızı daha incelterek daha kolay şekil verilebilir bir hale getirebilirsiniz. Öyle yapıldığı takdirde bu ürünler çok güzel sabitliyor. Fakat dediğim gibi çok kalın kaşlarınız varsa yine böyle jel şeklindeki ürünlere bakabilirsiniz. Benim kaşlarım şu an bu şekilde şekil vermiş halim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kaş ürünlerinde dikkat etmeniz gereken şeylerden biri her zaman dediğim gibi makyajdan ne istediğinizle alakalı. Eğer çok güzel yapışmış kaşlar istiyorsanız belki sabun da kullanabilirsiniz, kaş sabunu. Onlar da çünkü çok güzel bir şekilde kaşı sabitliyor. Fakat normal düzeyde hızlı sabitlenen kaşlarınız varsa böyle jel yapılı, maskaraya benzer, şeffaf maskaralı ürünleri kullanabilirsiniz. Tabii ki bunlardan da artık çok fazla çeşit var. Hepsi aynı şekilde sabitlemiyor. O yüzden sabitleyenleri bulup veya işte yorumlardan okuyup sabitleyeceğine güvendiğiniz ürünleri alırsanız sizin için daha kesin sonuçlar doğuracaktır. Ben kullandığım ürünlerden memnunum ve kaşlarım da benim kolay şekil alan kaşlar olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu şekildeydi videom. Sizin de kaş sabitlemek hakkında sormak istedikleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.